Herkese merhaba arkadaşlar. Dört Dörtlük Futbol kanalına hoş geldiniz. Galatasaray'ımızın gündemine dair yepyeni haberlerle karşınızdayız ama videoya geçmeden önce eğer ilk kez bizi izliyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenerek kanala destek olmayı es geçmeyin. İyi seyirler. Galatasaray yedi transferle sözleşme imzaladı. Galatasaray gelecek sezon için Kerem Aktürkoğlu, Emre Kılınç, Arda Turan ve Omar El Abdülü ile kesin olarak anlaşma sağladı. Oğulcan Çağlayan da bonservisini alabilirse bu transfer de noktalanacak. Semih Kaya ve Emre Çolak gibi isimlerin de transferine özellikle yabancı sınırlaması sonrası kesin gözüyle bakılıyor. Gündemde daha birçok isim var ve anlaşılmak üzere olunan birçok yıldız var. Ancak biz taraftar olarak ne istiyoruz? Bence bu çok önemli. Mesela taraftarlar bir yaz sezonunda sadece Muslera, Sneijder ve Drogba transferlerini bitirerek üç transfer yapan ama takıma çok büyük kalite katan bir yönetim mi istiyor? Yoksa aralarında Ahmet Çalık, Tarık Çamdal vesaire gibi isimlerin bulunduğu, Belhanda'ların, Maicon'ların yıldız diye getirildiği on transferlik sözde imza şov yapan bir yönetim mi istiyor? Bence sorunun cevabı çok açık. Galatasaray'ın maliyeti yüz elli milyon lira olan Belhanda'yı ele alalım. İki usta yorumcu Mehmet Demirkol ve Erman Toroğlu bakalım sözde yıldız Belhanda için neler söylemiş. Spor yorumcusu Erman Toroğlu Kale Arkası programında Belhanda Galatasaray'a geldi, Allah aşkına kaç maç oynadı? Belhanda aldığı paranın da kendisi için ödenen bonservisin de hakkını hiçbir zaman veremedi. Belhanda'ya verilen paralara çok rahat dünya yıldızı transferi yapılabilirdi abi. Ömer Bayram bana göre Galatasaray'da oynayacak topçu değil ama ilk on birde oynuyor ve Belhanda'dan çok daha fazla mücadele ediyor. on bir oyuncunun da tekmeye kafa sokması gerek. Galatasaray'da oynamak için sadece yetenekli olmak yetmez. Mücadeleni de en üst seviyede göstereceksin İfadelerini kullandı. Usta yorumcu Mehmet Demirkol ise Faslı on numarayı yorumlarken Alex yuhalandı bu ülkede. Bazı oyuncuların ortalama olma hakkı yoktur. Sneijder'den sonra Fatih Terim'in takımında on numarayı giyiyorsan on üzerinden hep dokuz beklerler senden. İyi kötü oyuncu farklı bir şey. Büyük takım oyuncusunun karakteri farklı olur. Belhanda'nın çok fazla defosu var. İfadelerini kullandı. Younes Belhanda Galatasaray'a bonservis bedeli ve dört yıllık maaşıyla birlikte yaklaşık yirmi beş milyon euroya mal oldu. Taraftarların sevgilisi Wesley Sneijder ise aynı sürede yirmi dokuz buçuk milyon euroya mal olmuştu. Galatasaray'ın efsanesi Muslera'nın ilk dört yıllık maliyeti ise on yedi milyon euroydu. Özellikle eski başkan Dursun Özbek döneminde Sarı Kırmızılılar Eren Derdiyok için dört buçuk milyon euro, Serdar Aziz için dört milyon euro, Tolga Ciğerci için üç milyon euro ve Maicon için dokuz milyon euro ödemişti. Yani Galatasaray'ın kalitesine hiçbir artı katkı sağlayamayan dört oyuncu için sadece bonservis bedellerine yirmi bir milyon euro ödenmişti.
Biz Gomis gibi, Muslera gibi, Fernando gibi, Lemina gibi, Sneijder gibi takımın seviyesini artıran transferler istiyoruz. Şunun artık çok iyi anlaşılması gerek. otuz iki tane transfer yaparak göz boyayamazsınız. iki tane Sneijder kalitesinde adam bize yeter. Siz de yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi es geçmeyin. Abone olursanız da hoşumuza gider tabi. Bu arada başlığı da özellikle seçtim. Bu videoyu beğenip paylaşarak çok daha fazla kişiye ulaştırabilirsiniz. Haydi sesimizi tüm Galatasaraylılara duyuralım. Sonrasında yönetimler de bizi dinlemek zorunda kalacak zaten. Çünkü taraftar olmadan hiçbir kulüp var olamaz. Galatasaray bile. Galatasaray'da Sofiane Feghouli şoku. İhtarname çekti. Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılması yolunda hayati önem taşıyan Trabzonspor maçında rakibine attığı kasti tekme sonucu kırmızı kart görerek şimşekleri üzerine çeken Sofiane Feghouli, sarı kırmızılıları şok eden bir hamle daha yaptı. Cezayirli futbolcu beş Temmuz'daki Trabzonspor karşılaşmasından üç gün sonra sekiz Temmuz'da Galatasaray Kulübü'ne ihtarname göndererek pandemi sürecini kapsayan Mart, Nisan ve Mayıs aylarını kapsayan alacaklarını istedi. Yılda beş milyon euro garanti para alan Radamel Falcao'nun ardından üç milyon sekiz yüz elli bin euroluk ücretiyle Galatasaray'da en çok kazanan ikinci isim olan Feghouli'nin talep ettiği miktarı yaklaşık bir milyon euroyu buluyor. Avrupa'da ve Süper Lig'de yaşanan başarısızlığa ve koronavirüs pandemisinin yol açtığı ekonomik zarara karşın oyuncuların geçmişe dönük alacaklarını ödeyen Galatasaray'da Feghouli'nin bu tavrı iyi niyetli bulunmadı. Cezayirli oyuncu bu hamlesiyle sarı kırmızılı yönetimin pandemi nedeniyle futbolculardan istediği yüzde on beşlik ücret indirimine olumsuz baktığını da gösterdi. iki bin on yedide dört milyon iki yüz elli bin euroya West Ham'dan transfer edilen Feghouli'nin sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi ikide sona erecek. Galatasaray'ın yeni transferinin İstanbul'a geliş tarihi belli oldu. üç yıllık imza. Galatasaray transferde bombayı patlatıyor. İngiliz ekibi Leicester City ile sözleşmesi sona erecek olan Nampalys Mendy aslan oluyor. Senegal medyası konuyla ilgili aktardığı haberde sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan Senegal asıllı Fransız yıldız Nampalys Mendy'nin İstanbul'a geleceği tarihin belli olduğunu iddia etti. Haberin detaylarında yer verilen bilgilere göre Sarı Kırmızılılarla üç yıllık prensip anlaşmasına varan Nampalys Mendy beş Ağustos Çarşamba günü İstanbul'a gelecek ve Galatasaray yöneticileriyle transfer görüşmesi yapacak. Öte yandan yirmi sekiz yaşındaki yıldız müzakerelerin başarılı olması durumunda Galatasaray'la üç yıllık resmi sözleşme imzalayacak. Mendy bu sezon Leicester City formasıyla yedi maça çıktı. Fransız orta sahanın güncel piyasa değeri ise beş buçuk milyon euro.
Galatasaray'dan seçim açıklaması. Galatasaray'da ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak ve Başkan Yardımcısı Yusuf Günay'ın başını çektiği grup kongreye gidilmesi talebinde bulundu. Ancak Başkan Mustafa Cengiz buna karşı çıkarak seçim takviminde değişiklik yapmak istemediğini dile getirdi. Üst üste ameliyat geçiren, buna rağmen Galatasaray'daki görevlerinden bir an olsun el çekmeyen Başkan Mustafa Cengiz, seçime gitme konusunda kendisine baskı yapan yöneticilere net bir cevap verdi. Cengiz, "Sağlığım yerinde. Galatasaray'da uzun yıllardır normal takvimde seçim yapılmıyor. Bu istikrarsızlığa son vermek iddiasında bulunduk. Bunu yapacağız," diye konuştu. Sarı Kırmızılıların kurullarıyla yapılan toplantıda da göreve devam sinyali veren Başkan Mustafa Cengiz'e diğer yöneticiler de destek verdi. Ancak Albayrak ve Günay gibi güçlü isimlerin yoğun baskısı karşısında Mustafa Cengiz'in nasıl bir direniş göstereceği merak konusu. Başkana yakın isimler, başkanın sağlık verileri iyiye gidiyor, neden seçime gitsin, gemiyi en son kaptan terk eder, dedi. Galatasaray Kulübü Sarı Kırmızılı camianın gündeminde erken seçim olmadığını duyurdu. Sarı Kırmızılı Kulübü'nün internet sitesinde medyada yer alan haber üzerine yapılan açıklamada Başkanımız Sayın Mustafa Cengiz'in genel sağlık durumu gayet iyi olup değerli Türk doktorları tedavi ve iyileşme sürecini başarıyla sürdürmektedir. Söz konusu haberde iddia edildiği gibi başkanımıza doktorları tarafından görevine devam etmemesi yönünde bir telkin ve öneride bulunulmadığı gibi Galatasaray'ın gündeminde de bir erken seçim yoktur ifadelerine yer verildi. İşte Galatasaray'ın yeni golcüsü. otuz bir maç otuz gol. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim gelecek sezon forvet hattında hata istemiyor. Gol atan, skor üreten, sakatlanmayan, iş bitirici bir oyuncu üzerinde çalışılıyor. Oynadığı ligde patlama yapmış ancak büyük takımların ilgisini çekmemiş bir oyuncu aranıyor. Terim'in gözüne çarpan ve Wyscout üzerinden izlediği maçlarda beğendiği Shon Weissman için araştırma yapılmasını istediği öğrenildi. Bu araştırma için Türkiye'ye Yahudi bir topçunun gelmesinin tepki çekmesine kadar pek çok parametrenin değerlendirilmesini istedi. Sezon başında bedelsiz transfer olduğu Avusturya'nın Wolfsberger takımında otuz bir maçta otuz gol atıp yedi de asist yapan Weissman'ın golcü yetenekleri tartışılmaz. Fizik olarak çelimsiz görünse de tam bir ceza sahası içi golcüsü. Başakşehir'in de yer aldığı UEFA Avrupa Ligi'nde zorlu grupta bir nokta üç kafa topu alarak oynadı. Ayrıca en enteresan özelliklerinden birisi ailesinin Aşkenazi Yahudisi olması. Yani yüksek ihtimalle İstanbul'dan İsrail'e göç eden ve Türkiye'yi bilen bir aileden gelmesi.
Bu kadar gol atmasına rağmen Bundesliga'dan teklif olmamasının ve adının sadece Celtic'le anılmasının nedeni ise yirmi dört yaşındaki golcünün patlama sezonunu yirmi dört yaşında yaşaması. Büyük ligler için hala risk olarak görülüyor. Galatasaray için de risk olabilir ancak hesaplamalara göre Falcao'nun bir yıllık maaşı olan yedi buçuk milyon euronun neredeyse yarısına bonservisinin alınabilecek olması avantaj olarak öne çıkıyor. Bir risk alınacaksa Weissman'la alınması Terim'e mantıklı geliyor. Sarı Kırmızılılar İsrailli golcünün bonservisini alıp beş yıllık imza attırarak gelecek sezon Weissman'la herkesi şaşırtmayı planlıyor. Galatasaray'da Selçuk İnan dönemi sona eriyor. Galatasaray'da bir devir sona eriyor. iki bin on bir iki bin on iki sezonundan bu yana sarı kırmızılı formayı giyen ve bu süreçte on dört kupa kaldıran takım kaptanı Selçuk İnan'la yollar kesin olarak ayrılıyor. Sabahın haberine göre sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz beş yaşındaki futbolcuya yeni kontrat teklif edilmeyecek. Geçen yıl ücretinde büyük bir indirime giderek yıllık dört milyon T L'ye bir sezonluk sözleşme imzalayan Selçuk'un bir sezonda Galatasaray'da kalma arzusuna olumlu yanıt verilmeyecek ve hizmetlerinden ötürü kendisine teşekkür edilecek. Bu sezon forma giydiği on üç resmi maçta asist ya da golü bulunmayan Selçuk İnan, futbol hayatına devam etme kararı alırsa yoluna başka bir kulüpte devam edebilecek. altmış iki kez de A milli takım forması giyen tecrübeli oyuncu, yeşil sahalara veda etme yönünde tercih yapması durumunda teknik heyette veya Galatasaray Kulübü'nde görev alması gündeme gelecek. Süper Lig'e çıkmayı garantileyen Hatayspor'un başkanı Nihat Tezarslan, hemşerileri olan Selçuk İnan'la bir transfer görüşmesi yaparak tekliflerini ilettiklerini ve kendisinden cevap beklediklerini açıklamıştı. Galatasaray tüm dünyada ses getirdi. İşte sebebi. Galatasaray'a sadece Türkiye'de yaşayan milyonlar değil, tüm dünya hayranlık besliyor. Bu doğrultuda birçok kez övgüler alan sarı kırmızılılarla ilgili öyle yorumlar var ki Galatasaraylı olup da gururlanmamak elde değil. İşte o dünya ünlü isimler ve Cimbom'u yere göğe sığdıramadıkları sözleri. İlk olarak Cristiano Ronaldo ile başlayalım. Dünya futbolunun son on yılına damga vuran Portekizli süperstar İstanbul'da oynanan ve üç iki kazandığımız Real Madrid maçının ardından böyle bir atmosferde tur atlamak hiç kolay değildi. Açıkçası kariyerimde ilk kez bir maçta ürktüm ifadelerini kullanmıştı. Gelelim birçok büyük futbol otoritesi tarafından dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük yıldızı olarak gösterilen Lionel Messi'ye. Türk bir gazetecinin havaalanında verdiği Galatasaray formasını imzalayan ve Türk Hava Yolları'nın yaptığı sponsorluk röportajında Türkiye'de Galatasaray'ı desteklediğini açıklayan Arjantinli yıldız, iki bin on iki iki bin on üç yılında Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları bir maçın ardından da Galatasaray'ın oyununu çok beğendiğini söylemişti. Jose Mourinho da İstanbul'daki üç ikilik zaferimizden sonra Fatih Terim'i, Drogba'yı ve Sneijder'i uzun süre tebrik etmiş ve maçın ardından eğer Drogba'nın attığı dördüncü gol geçerli olsaydı sanırım bu gece turu geçemeyecektik açıklamasını yapmıştı.
Yıllar önce Juventus'la Galatasaray arasında oynanan bir Şampiyonlar Ligi maçının ardından Ali Sami Yen stadındaki atmosfere hayran kalan Edgar Davids de bizim taraftarlarımız Galatasaray taraftarlarının onda biri kadar iyi olsaydı Şampiyonlar Ligi'ni kazanırdık diyerek oynadığı atmosfere övgüler yağdırmıştı. Galatasaray'la ilgili birçok yıldızdan sayısız övgüler var ancak biz son bir açıklamayla bu haberi sonlandıralım. Eğer içerik hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya bin like gelirse bu içeriğin ikincisi gelecek. Geçelim İtalyanların efsane savunmacısı Maldini'ye. Dünya futbolunun gördüğü en büyük savunmacılardan biri olan Paolo Maldini, İstanbul'da Ali Sami Yen'de oynanan ve Galatasaray'ın iki sıfırlık galibiyetiyle sonuçlanan Devler Ligi mücadelesinin ardından kimse beni bu statta yirmi beş bin kişinin olduğuna inandıramaz ifadeleriyle Galatasaray'ın ve Galatasaray taraftarının büyüklüğüne dikkat çekmişti. Galatasaray'ı transfer ettiğine pişman eden beş futbolcu. Yapılan yüzlerce yabancı futbolcu transferinin içerisinde Galatasaray camiasını ve taraftarı memnun etmeyen birçok futbolcu da oldu elbette. Ancak bu isimlerden bazıları belki de taraftarın ismini bile hatırlamak istemeyeceği isimler. İşte Galatasaray'ın transfer ettiğine pişman olduğu beş yabancı futbolcu. İlk olarak Robinson Zapata ile başlayalım. iki bin on bir yılında transfer edilen Kolombiyalı kaleci kelimenin tam anlamıyla fiyasko çıktı. Galatasaray'da forma giyen en kötü yabancı kalecilerin başında gelen Zapata kariyerinde ondan fazla takımda oynadı. Sarı Kırmızılılarda yarım sezon kalan Robinson Zapata hayal kırıklığı yaratarak Türkiye'den ayrıldı. Sırada Lucas Ontivero var. Galatasaray'ın iki bin on üç iki bin on dört sezonunun devre arasında transfer ettiği dokuz isimden biri olan Arjantinli futbolcu, yeni Messi olacak hevesleriyle transfer edilip Galatasaray'a yıllarca ağır bir maddi külfet olarak kariyerine devam etti. Galatasaray'ın on beş milyon lirayı çöpe attığı Ontivero şu anda Brezilya ikinci Liginde forma giyiyor. Sarı Kırmızılıların Real Madrid'in B takımından aldığı İspanyol orta saha Jose Rodriguez de parçalı formanın hakkını veremeyenlerden. Felipe Melo'nun Inter'e transferine izin verilmesi halinde bedelsiz olarak takıma kazandırılacağı söylenen Rodriguez bedavaya alınsa da Galatasaray'da hiçbir varlık gösteremedi. Yine de Galatasaray bir sene sonra İspanyol oyuncuyu Alman kulübü Mainz'a iki milyon euroya göndererek en azından maddi bir zarara uğramadı. iki bin on beş yazında Portekiz'den bir on numara kiralamıştı Galatasaray. O futbolcu Jose'ydi. Galatasaray'da tutunamayan futbolculardan biri olan Portekizli futbolcu kariyerine İsrail'de devam ediyor. Jose Türkiye'de Bursaspor ve Akhisarspor formalarıyla da boy gösterdi.
Gelelim Dursun Özbek yönetiminin Galatasaray'a hediyesi olan Cavanda'ya. Trabzonspor'un göndermek için can attığı dönemde Bordo Mavilileri kurtaracak hamle Büyük Başkan Dursun Özbek'ten geldi. Galatasaray'ı maddi anlamda iyi yönetmek adına gelen Özbek yönetimi, ne yazık ki Galatasaray tarihinin en kötü maddi yönetimlerinden birini imza atarak Luis Pedro Cavanda'ya bir nokta sekiz milyon euro bonservis ödedi. Üstelik Trabzonspor oyuncuyu serbest bırakmaya çalışırken. Neyse ki Cavanda'yı iki bin on sekiz yazında Belçika'ya iki nokta dört milyon euroya gönderdik. Standard Liège ise Cavanda'ya sadece iki sene dayanabildi ve oyuncuyu serbest bıraktı. Evet arkadaşlar, Galatasaray'a transfer olup hayal kırıklığı yaratan daha pek çok futbolcu var tabii ki. Eğer bu videoya beş yüz beğeni gelirse diğer futbolcuları da listeye dahil ederiz. Şimdiden söyleyelim, o isimler Latovlevici, İzzet Hajrovic, Cedric Carrasso, Goran Pandev ve Mbaye Diagne gibi isimler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.